Şimdi kardeş, zaman evliyadan boş değil. Ulemadan da boş değil. Çünkü bu ümmet kıyamete kadar kalacak. İçlerinde sıddıklar bulunacak. Resulullah buyuruyor, bir cehalet sarhoşluğu saracak. Sardı mı? Kimse bir şey bilmiyor. İki, geçim sevgisi sarhoşluğu. Şimdi bu geçim derdi, kriz, mriz, keriz, millet perişan oldu gitti. Kaç kişi intihar etmiş dün. Yani gazeteler dolu. 2 ay evvel işten çıktım, asmış kendini. Ne asıyorsun kendini? İşten çıktın diye cehenneme niye gidiyorsun ya? İşten çıktınsa parka git. Ne yapalım yani? Cehennemden iyidir daha. İntihar haram. Ondan sonra efendim öbürü şöyle, beriki böyle. Bu geçim şeyi de çok fena. Kredi kartından millet intihar ediyor. E niye intihar ediyorsun? Ödeyemiyorum. E niye aldın bu kredi kartını? Ödeyemeyecektin de. Ödememek niyetiyle aldın demek ki. Oradan da başka bir kart alıyor. Ondan aldığını ona, ondan aldığını ona aktarım yapıyor. E bu bir yerde toslayacak. Niye alıyorsun bunu? Bu banka işine ne bulaşıyorsun bunu? 40 senedir vaaz ediyoruz sana. Benim cebimde bir tane kart yok. Sana ne oluyor? Ne lazım kart? Hayır, bir de iş yapan adam mecbur desen bir şekilde faizsiz belki onu yönetebilir. Finanstan şuradan buradan. Bunların işi gücü de yok. Memur. Ya sen memur adamsın. Maaşın kaç lira? 1 milyar. Kredi kartın limiti 3 milyar. Bu nereden gelecek, nereyi denkleyecek? Allah kerim. Allah kerim, o sonra sıkıyor bir kurşun. Böyle olmaz ki ya. Bir cehalet salgını var, bir geçim derdi, kriz salgını var. Bu devam edecek ahir zamanda. Bu şimdi bir düzeldi zannedersin, bir daha bir Amerika'dan gelir nezle, bir Japonya'dan verem. Çünkü dünya olmuş bir köy gibi, borsa morsa, ondan sonra efendim orası kapatsa burası da kapatıyor yani. Hiç buna lüzum var mı? Ne lüzumu var? Konya Ovası'nda ekeceksin, Adana'da sulayacaksın, işte efendim büyüteceksin, İstanbul'da da yiyeceksin. Amerika'nın hepsi kapansa ben ekmeğime bakarım ya. Zeytinde gemlik, her taraf Bursa maşallah. E bir zeytin bir ama yok. Marka, marka, marka. E ne yapacak? Amerika'nın markasını al, onun kumaşını al, onun bilmem nesi, onun teknolojisini, onun şey. Bu sefer ne oldu? Hep onlara çalışıyor.
Batırdı gittiler her tarafa. Şimdi bunun sonu nereye gidecek? Resulullah buyuruyor ki o zaman kimse iyiliği emretmez. Ne demek? Namaz kılmayana namaz kıl der mi? Ya hoca efendi şimdi ben bile namazı bırakmak üzereyim. Buna <laughs> nasıl diyeceğiz ya? Dese ona namaz, o da ona diyecek ki ben namaza gideceğim, sen bana ekmek verecek misin? O da ona öyle söylüyor. Sanki namaz kılmadı da çok ekmek buldu. Kılmayanların çoğu da işsiz çaylak geziyor. Ondan sonra namaz kıl demez. İçki içene içme demez. Niye içiyorsun? İşte çok borcum var, ondan içiyorum. Anladık da bu içme de bu parayla borç öde. Sigarayı bırak, borç öde. Yok, dertleniyorum devamlı. Halbuki o sigara paraları bayağı bir borç öder. Onu içiyor. O da ona içme demiyor. Bir tane de bana ver diyor. Çok moralim bozuk diyor. Ondan sonra iyiliği emretmek kalmaz, kötülükten nehyetmek kalmaz. Ve lâ tücâhidûne fî sebil. Allah yolunda cihat diye bir şey kalmaz.